Teyze, ne var onda? Abi içer. Battaniye.
Karışık, içeriye ben onu oraya ayırayım.
Aynen.
Elbiseler buraya abi. Ha, dur, yavaş, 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 bir dakika. Ha, tamam, tamam.
Tamam.
Sol abi, sol, sol, sol. Ne vardı onda abla?
Cenab-ı Rabbul Alemi daha böyle bir afet göstermesin Müslümanlara veyahut da din kardeşlerine. Umumi hepimize. Depremzedelere getiriyorum oğul. Çok acıdım onları ama elden bir şey gelmiyor. Ne gelirse Rabbimden geliyor.